Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle semrush aracına detaylı bir giriş yapacağız. Peki neler yapacağız? E, videomuzda neler olacak? Ee, bugün proje eklemeyi, proje sayfasının nasıl olduğunu e, ve benzeri şeyleri göreceğiz. İlk önce projemizi nasıl ekleyebiliriz bunu göstereceğim. Şimdi geldim. E, domain adresimi kopyaladım. Proje yarata geliyorum. Burası SEMrush'ın ana ekranı. SEMrush'a şuraya bastığın zaman yine proje kısmına geliyor. Daha sonrasında burayı şey yapıyorum. Domain adresimi yapıştırıyorum. Kerem diye yazıyorum. Proje adınızı istediğiniz şekilde girebilirsiniz ama karışıklık olmaması için e, buna dikkat etmelisiniz. Yani bunu öneriyorum aslında. Ve şu anda e, bu e, benim domain adresimin e, ana yeri. Burada hiçbir şekilde bir şey bağlı değil. Mesela şu anda e, bağlayabilirim. Google'ın siteyi bağlayabilirim. Gelin ilk önce burada paneli size tanıtayım. Şimdi alan adı analizimiz. Otorite skor. Yani bir sayfanın bir konu hakkında ne kadar otoriter olduğunu sıralanan bir puanlama e, şeyi yüze kadar sıralanabiliyor, e, oluşturulabiliyor. Ama şöyle bir şey var. E, siz ne kadar bu metrikleri önemseseniz de Google için bir önemi yok. Sadece bizim için bir bilgi e, olsun e, diye yapılmış bir şey. Gördüğünüz gibi organik trafik, organik anahtar kelime ve ücretli anahtar kelimeler burada sıfır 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 gözüküyor. Ama ben bunu Türkiye'ye aldığımda çok bir şey değişmeyecek aslında ama e, tam olarak doğru da değil. Çünkü e, benim organik trafiğim bir tık biraz daha yüksek e, aylık baktığımızda. E, ama burada bu şekilde gözüküyor ama sizin verilerinizi topladığınızda e, ve işte Search Console'u bağladığınızda daha doğru e, bilgiler elde etmeye başlıyor. Masaüstü ve mobil olarak e, farklı analizler yapabiliyorsunuz. Bu sadece görünüm kısmı ama bunlara tıklayıp daha da detaylı bir şekilde bakacağız. Pozisyon takibi. Burada e, sizin için önemli olan e, anahtar kelimeleri e, girebiliyorsunuz. Mesela şöyle hemen e, bakın gördünüz mü? Mesela keyword bir, keyword iki, S E O nedir? İşte bilmem ne, bla bla, bunları kaydediyoruz ve daha sonrasında ben buradan benim için önemli olan anahtar kelimeleri izleyebiliyorum. dörtte miydim, üçe mi geldim, geri mi düştüm, ilerledim mi? Bunların kontrolünü yapıyoruz. Peki bu bizim için nasıl önemli olacak? Niçin kullanmalıyız bunu? İlerleyen zamanlarda diyelim ki bir ajans sahibi oldunuz ya da bir ajansın çalışanısınız ve müşterileriniz sizin için e, mesela kırmızı elbise benim için önemli dediğinde oradaki değişikliği takip etmeniz gerekiyor. Bu yüzden de pozisyon takibini mutlaka açın. Site denetimi. Site denetimi. Gördüğünüz gibi şu anda benim doğrudan açıldı. Ben projeye sizinle birlikte girdim ve açıldı. Ben buraya diyorum ki ya benim site sa- e, yüz tane sayfamı tara ve denetimi başlat. Ben bunu arka planda başlatacağım e, ve buradaki şeyi anlatacağım size ne işe yaradığını. Burada benim sa- e, sayfalarımı tarayacak, bir site sağlığı puanı girecek. Bana hatalarımı verecek, uyarılarımı verecek ve crawl edilebilirlik, yani taranabilir web sitemi taranabilirlik oranını bana yazacak. Burada detaylı şeyleri de e, görebileceksiniz. E, hataları. Site denetimi hala burada e, oluyor. Burada da e, mesela diyelim ki işte yine aynı bu şekilde yüz tane sayfayı tarıyor ve size geliyor, diyor ki bak diyor, bunu bunu yaparsan diyor belki daha da iyi olabilir senin için. Bak bu anahtar kelimelerini rakipler kullanmış ama sen kullanmamışsın. Bunlara da dikkat et diyor. Bunları da ekle diyor. Bunları da ekleyebilirsiniz. Bunları da ayarlayabilirsiniz. Bunların hepsini ayarlayın. Az önce dediğim gibi e, bağlama yaptıktan sonra işte buradaki trafik içgörüleri daha da artacak, daha da iyi olacak. Backlink denetimi de mesela web sitenize bir saldırı geldi ve milyonlarca backlink'iniz var. Ama bunların hiçbiri yararlı değil, tamamen zararlı. Aslında Google artık dikkat de etmiyor ama biz bunları ne olur ne olmaz diye e, siliyoruz. Çünkü silmemiz lazım. Yani her ihtimale karşı e, bir zararlı bir şey olmasın. Biz önlemimizi alalım diye. Çünkü çalıştığımız kişi bir insan değil, bir arama motoru. Ya sen ne kadar işte hani önemsizdi desen de e, onun için ufak bir hata senin tüm emeğine e, gitmesine yol açabilir. Link building aracı. E, buradaki şey e, başka bir rakiplerle karşılaştırıyorsunuz. Diyelim ki ben Ayhan Karaman benim rakibim ve Ayhan Karaman'la kendimi karşılaştırıyorum ve Ayhan Karaman'ın aldığı linkleri ben de alabilmek için çalışmalara başlıyorum. Bu şekilde bu şekilde ilerliyorum. Burası reklam tarafı. Ben burayı çok umursamıyorum. Burası sosyal medya. E, sosyal medyayı ve sosyal e, işte bu ikisi de e, biraz daha sosyal medya uzmanları için geliştirilmiş bir şey ama tabii ki siz kendi kişisel markanız için yapıyorsanız o zaman buradaki ayarlamaları da yapıp metrikleri kontrol edebilirsiniz.
Bir yudum çayımızı da aldım. Şimdi o zaman gelelim organik trafik kısmına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, benim tüm anahtar kelimelerim var. Yani tabii ki de tüm, tüm anahtar kelimelerim değil. Çünkü bunu gelin göstereyim size. Ee, biraz yavaş oldu. Kusura bakmayın. Hı. Bakın şimdi benim buradaki gösterimlerim, tıklamalarım bu şekilde gözüküyor. Ve yaklaşık yüz otuz dört tane anahtar kelimeden listeleniyorken SEMrush'ta gördüğünüz gibi on altı tane anahtar kelime de listeleniyor olarak görüyorum. Yani o yüzden diyorum ki her zaman e, araçları dikkate almayın. Hiçbir zaman. Yani araç burada işte sen çok iyisin, mükemmelsin, rakiplerinden öndesin, artık bir şey yapmana gerekmiyor dese bile umursamayın. E, çünkü biraz sıkıntı e, araçlara güvenmek. Organik anahtar kelimelerime de bakıyorum. Mesela on altı e, anahtar kelimeden on bir trafik almışım. Trafiğimin on bir tanesi kullanıcının yaptığı diğer aramalar anahtar kelimesinden e, alıyorum. Ücretli anahtar kelimeler tamamen e, reklam tarafı. Burası backlink kısmı. Hadi gelin buraya da bakalım. Aslında burayı e, daha sonra baksak daha iyi olacak. Çünkü buraya biraz daha şey yapmak istiyorum. E, sizlere daha detaylı göstermek istiyorum artık. E, backlink analizi nasıl yapılır? İşte rakiplerimizin aldığı backlink yerleri nerede bulunur? Gibi bunları e, göstermek istiyorum. İşte burada indekslenmiş sayfalarım var. E, yani genel olarak projeler kısmı bu şekilde. Proje eklemeyi gösterdim. Proje ekleme arayüzünü gösterdim. Buradaki ayarlı kısımlarını yaptığınızda az önceki az önceki gibi site denetimini yaptığımızda siz de e, bu şeyleri düzeltebilirsiniz. E, pardon, ayarlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.